Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Call of Duty'deyiz. Şöyle bir bakalım. 4. Test. 6, 7. Oo, var mı bizim 9 ya? Hadi senin nice. Bir şey diyeyim mi? HB 40, HVK 30. Bu da TS. Ben ne yapıyorum ya? Ne yaptım ben şimdi anlamadım da neyse. Şöyle girelim. Bunu ne? Cephe attı. Tamam, onayla diyelim. Rastgele diyoruz ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımıza. Bir süre Brawl Stars videosu gelmeyebilir arkadaşlar. Lütfen ama lütfen oyun yorumlar açık olur belki. Belki de açık olmaz. Hayır, kapalı. Ben bunların hepsini kapatıyorum. Arkadaşlar şey yapın. Yazın ki hangi oyunu oynayacağım. Mesela ben siz PUBG hariç PUBG oynamıyorum arkadaşlar maalesef. O PUBG hariç başka oyunlara güzelse onları yazabilirsiniz. Evet. Niye ölmüyor bunlar ya? Alıyor senin nice. Evet şöyle. Abi. Abi. Dur dur dur. Durun durun. Çekilin. Var ya. Allah, adamlar öldürüyor o değil de. Bu güzelmiş ya. Bakalım. Oha, adamın iyiymiş ya. Ben niye almıyorum? Yalnız. Bir dakika. Ha. Ya. Ha. Arkadaşlar bir dakika. Şu an. Gel gel. Kafadan. Bot da değiller arkadaşlar bu arada. Ah. Ya. Vuramadım gibi. Bu neymiş? Ha, bu şey güzel ya. Ben bunu seviyorum. Şuraya gidelim bakalım. Evet. Onu öldürecektim var ya. Şöyle atacağız da zaten uyumayacak. Onu da biliyorum. Bir yere gitti. Buraya mı gitti ya? Yo, ben başka bir yere attım. Evet. Çekilin ya. Bu ne ya? Çekil çekil çekil. Ya benim mermim yoktu. İkinizi de alırım. Bu ne anlamadım ki ben. Bizim ne? Bir yere götürüyor galiba. Çekilin. Ya çekilin abi. Tamam, onlar zaten daha 10 kişi öldürememiş. 9 kişi öldürmüş. Tamam, geçin direkt. Abi biz niye tecrübesi değiştirmiyoruz ya? Tecrübesi. Ya <laughs> her neyse. Söyleyemiyorum zaten.
Gelin bakalım gelin. Buradan ben bir sizi öldürebilirsem öldüreceğim. Hadi. Evet. Şekil. Oha. O adam bize taktı bu arada. Takacaksan ben de sana takarım. Başka yok ki. Var ya ben bulamıyorum adam o yüzden. Ha, bir mermim kaldı şu an.
Ben onun için de diyorum
Evet. Çok iyi oynuyoruz şu an. Zaten ben Call of Duty'ye bayağı yani Brawl Stars oynamadan önce bunu oynuyordum ben. Çekelim bakalım. Adamlar boz falan değil de zorlanıyoruz ne bileyim. Silahları da iyi. Bende bu vardı. Bu vardı ya, çok oynuyordum. Ya var ya boş boşuna mermi harcattın ha bana. Bir de bizim adamlar da iyi oynuyor. Ben hep kafadan vurdum. Headshot. Hadi bitiyor. Son ben. Hadi son ben mi? Ya. Adamlar daha 20 olmadı arkadaşlar. Tamam ben öldürüyorum. Arkadaşlar tamam. Öldü. Öldü, ben öldürdüm. Tamam. Evet. Ben öldüreceğim arkadaşlar bakın. Emirhan yazıyor. Bakın Emirhan 25 hadi. Evet. Güzel. <laughs> Şarjı 54 falan öyle. Aa, güzelmiş. Ha, ikinciyim. Adamın kaç kili var birinci? Bakacağım. Benim kaç kilim var, onun kaç kili var. Hadi düşün artık. Hadi o. Ama hadi açalım. Yok. Bir şey çıkmadı galiba. Ne? En iyi öldüren kişi 22. Benim 17. Yine iyi ya. Ben tecihazı sevmedim. Bakın bir çek. Tecihaz. Bakın. Ya tamam şu geçsin mi ya? Tamam. Bu mu? O bu güzel, bu güzel, bu güzel. Evet. Bak çok oyunculuğu. Bir tane daha oynayalım. Bu yok ki ya.
Değiştirmek lazım.
Herkese açık yapsın bari. Harita niye rastgele? Neden şu değil? Seçilmiyormuş. Kaç kişi? Kaç kişi diyorum. 6.28 dakika. Tamam bir 6.28 dakika diyorum. 6 dakika 28 saniyeydi de şimdi bilmem kaç. 6.28. Şu an oyuncu mu bekleniyor? Yok. Bu güzelmiş aslında. Bu teşkilatı ne böyle? Ya şu an savaşta değiliz sanki. Böyle bir şey yap. Şu an geliyor da iki mermiyle biz nereye gidiyoruz? Gel gel. Gel, niye korkuyorsunuz abi? Bak bu araba güzel mi? Bu şey araba diyorum ben. Silah. Abi ne yapıyor? Ya ben niye TCS'ı değiştiremiyorum? Bir dakika değiştireceğim. Haberi değiştirmiyorum. Ya bir tane sniper'cı var, tamam mı? Dur biz de değiştirelim. Tam değiştiriyordum da neyse. Dur ya dur. Bekleyin. Gel gel. Gel abi, burada bir sürü. <laughs> Ne yapıyorsa o şey sniper'cı yapıyor arkadaşlar. Yani o 6 kişiyi de o öldürmüştür. Hani. Onu da bir söyleyeyim. O öleceğim ben. Ben değilim şimdi. Öl bakalım sen. Sen de öl. Ama kaç. Aa, ölüyorum. <laughs> Vallahi. Dur tecavüzü değiştir. Tecavüzü değiştir. Vallahi tecavüzü değiştir. Aha şu vallahi çok güzel. Tamam. Tamam ben bununla iyi oynuyorum. Galiba. Çekilin. Çekilin bakalım. Evet. Şu var ya şu. Dur bakalım. Heh. Şöyle. Şuradan. Gel gel, buradan beni şey sıkıştıracaklardı. Ama izin vermeyeceğim. Nereye? Şöyle. Nereye nereye? Oradan da beni sıkıştırıyorlar da. Oha. Lan niye bu aldı? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Çekil. Tamam. Abi burada ne yapıyor? Ne yapıyorsun kardeş? Evet, son 28 mermi. Ve artık bunu alayım, dur. Dur abi. Oo bu güzel ya.
Çekil. Şu an var ya. Bari şunu alalım da. Şöyle koyalım bari. Nasıl göremezsin lan şunu? Yani nasıl göremezsin? Heh, 3 kişim 2'ymiş. Pardon. Of. Lan bu ne? Siz niye böyle yapıyorsunuz ki? Sen de uzun zamandır ölmüyoruz. Milletin silahını kullanıyoruz şu an. Çekil bakalım. Şöyle. Arkadaşlar var ya 6 dakika burada. Arkadaşlar bir dakika. Ya görmedim, gördünüz arkadaşlar. Bak ne yapıyormuş, dur. Dur ya. <laughs> O benim, evet. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Ya. Ha, bu ne? Böyle bir şey arkadaşlar bu. Biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Yani. Çok güzel bir şey arkadaşlar bunu. Almayı unutmayın. <laughs> Ya almayı unutmayın derken seviye gerek. Ben de zaten seviye atladım ve böyle yendim. Beni gösterir büyük ihtimalle. Yok, göstermez. Aa, beni gösterdi. Yemin ederim beni gösterdi. Hatta şöyle şöyle yapıyorum onu öldürdükten sonra. Orayı kameraya yansıtmamışlar. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynadık. Umarım zevk almışsınızdır. Yarın da video gelebilir. Belki yani belki gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.